Selam gençler, kanalıma hoş geldiniz. Ben Murat Hoca. Evet çocuklar, bugünkü videoda 3-4-5 yayınlarında soru çözümünde kaldığımız yerden devam edeceğiz. Teste başlamadan önce kanalıma abone olup daha fazla kişiye ulaşmamı sağlarsanız sevinirim çocuklar. Hemen ilk sorudan başlayalım. Bir askeri birlik önce eşit 2 bölüğe, sonra her bölük eşit 3 takıma, sonra her takım eşit 2 mangaya ayrılmış. 3 manga asker 36 kişi olduğuna göre bu askeri birlik kaç askerden oluşmaktadır diye soruyor bana. Şimdi dikkat ederseniz siz başlangıçta ne yaptınız? Birliği eşit 2 bölüğe ayırdınız. Sonra ayırdığınız bu ifadeyi 3'e böldünüz. Sonra 3'e böldüğünüz ifade ne yaptınız? Bir de 2'ye böldünüz. Bak bu durumda dikkat et. Başlangıçta 2'ye böldün. Sonra 3'e böldün. 2'yi 3'e bölmek demek ne demek? 2'yi 3'e bölmek demek ne demek? Toplamda 6'ya bölmek demek. Bir de sen bunu gider de 2'ye bölersen ne yapmak demek? Dikkat et. Toplamda 12'ye bölmek demek. Şimdi toplamda 12 eş parçaya ayrılıyorsa o zaman ben de diyorum ki başlangıçta birlik 12x askerden oluşsun. 12x asker vereyim ki 12 eş parça ayırınca rahat gelsin. Şimdi aslında başlangıçta direkt 12 eş parçaya ayrıldığı çok rahat gözüküyor. Ama görmeyenler için ben bunu bir ayırayım. Bak şimdi. Birlik eşit 2 bölü ayrılıyorsa ne yaptım? Eşit 2 bölü ayırıyorsam ben bunu gittim 6x 6x şeklinde ayırdım. 2'ye böldüm, 6x 6x geldi. Kim bu? Burası bölük. Birliğe gittik ayırdık, burası bölük geldi. Daha sonra ne yaptık? Bölüğü gittik eşit 3 takıma ayırdık. Yani bunu aldım 2x yazdım. 2x yazdım. 2x yazdım. Aldım 2x yazdım. 2x yazdım. 2x yazdım. Niye? Çünkü her bir bölüğü ne yaptım? Eşit 3 takıma ayırdım. Bunlar dikkat et kimler? Takımlar. Şimdi dikkat et. Her bir takımda ne yapıyorsun? Eşit 2 manga ayırıyorsun. O zaman 2x alıp da 2'ye bölersem otomatikman mangalardan birisi kaç tane askere sahip olmuş olacak? X tane. Bir tane mangada x tane asker varsa o zaman 3 mangada otomatikman 3x asker gelmesi gerekmiyor mu? Bu da kime eşitmiş? 36'ya. Otomatikman x kime eşit geldi? 12'ye. Benden kim istiyor? Birliği istiyor. Birlik dediğimiz ifade de 12x değil miydi? X gördüğün yere 12 yazarsan 12 çarpı 12'den de 144. Yani sorunun doğru cevabı da Denizli gelmiş oldu, tamam mı? İkinci soru. Bir kaşar peynirin kalıbı 1'e 3 oranında iki parçaya bölünürse büyük dilim küçük dilimden 900 gram fazla oluyor. Aynı peynir kalıbı 1'e 4 oranında iki parçaya bölünürse büyük dilim küçük dilimden kaç fazla olur diye soruyor ve ek bilgi verilmiş. A bölü B oranında demek küçük dilim A gram, büyük dilim B gram demek. Şimdi bak, Adam bunu eğer ki 1'e 3 oranında ayırıyorsa İlla ki bu 1'e 3 olmak zorunda mı? Mesela 2'ye 6 olmuş olamaz mı? Ya da 3'e 9 olmuş olamaz mı? Yani bunların katları da olabilir. O yüzden adam bunu 1'e 3 oranında ayırıyorsa ben ne yapıyorum? Burada verilen sayıların katlarını alıyorum. O zaman küçük dilim 1K ise büyük dilim 3K gelmiş oldu. Bana diyor ki büyük dilim küçük dilimden 900 gram fazlaymış. Yani sen büyük dilimden küçük dilimi çıkartırsan sonuç kaç gelecek? 9 gelmiş olacak. Bu durumda 2K eğer ki 900 ise K'da kaç gelmiş oldu? 450 gelmiş oldu mu? Oldu. Bu cepte. K 450 ise bu durumda ben alsam şurada yerine yazsam. Yani toplam peynir kalıbını bir bulsam. Şimdi 1K buradan geldi. 3K buradan geldi. Toplam 4K yaptı. Ben 1K'nın 450 olduğunu biliyorum. O zaman 4 çarpı 450'den tüm peynir kalıbına hakim olmuş olacağım. Bunları çarparsam 0 buradan geldi. 20 elde var 2. 16 1800 gram ne gelmiş oldu? Dikkat et. 1800 gram peynirimiz gelmiş oldu. Şimdi sen bu peyniri ne yapacaksın? 1'e 4 oranında ayıracaksın. O zaman bak aynı buradaki mantıkta 1'e 4 diyorsa bu illaki 1'e 4 olmak zorunda değil. 2'ye 8, 3'e 12, 4'e 16 hepsi olur. Dolayısıyla eğer ki sen buradaki kalıba, küçük kalıba gidip de 1A kadar dersen büyük kalıp bunun 4 katı olmayacak mı? O zaman büyük kalıpta 4 almak zorunda. Peki ikisinin toplamı kime eşit olmalı? Aynı peynir kalıbı dediği için 1800 gram eşit olmalı. Yani bu durumda 5A'mız eğer ki 1800 ise iki tarafı 5'e bölün. A'mız kaç gelecektir? 360 çıkmış olacaktır. Bizden ne istiyor? Büyük dilim küçük dilimden kaç gram fazla olur? Büyük dilim 4A, küçük dilim 3A, X, küçük dilim affedersiniz 1A, X'ini çıkarsam ne geldi? 3A gelmiş oldu. 1A 360 ise bir de ben bunu 3 ile çarparsam o zaman toplam 1080 gram fazla yani Edirne gelmiş oldu, tamam mı? Üçüncü soru. Bir okulda eşit sayıda kız ve erkek vardır. Bir gösteri için kızlar üçerli, erkekler ise beşerli gruplara ayrılarak her gruba birer başkan seçiliyormuş. Buna göre kız başkan sayısı erkekten 8 fazla olduğuna göre okulda toplam öğrenci sayısı kaçtır diye soruyor. Şimdi bir kere kızları 3'e bölüp de erkekleri de 5'e bölüyorsak o zaman hemen 3 ve 5'in ortak katlarına bir isim verelim. Unutmuyorsunuz, eğer ki sizin problemlerde karşınızda kesirli bir ifadeler varsa bu kesirli ifadelerin paydalarındaki sayıların ortak katlarına isim verin ki tam çıksın, zorlanmayın.
3 ile 5 nerede birleşir? 15'e birleşir. O zaman ben buradan anlıyorum ki ben kızlara 15x desem erkeklerde otomatikman 15x olacaktır. Tamam mı? Şimdi sen kızları ne yapıyorsun? Üçerli gruplara ayırmıyor musun? Ayırıyorsun. Eğer ki sen 15x kişiyi üçerli gruplara ayırıyorsan toplamda kaç tane grup gelecek? Şöyle düşün. Elinde 20 kişi var. Sen bunu gidiyorsun beşerli gruplara ayırıyorsun. O zaman toplamda kaç tane grup gelmesi lazım? Hocam 20'yi 5'e bölerim 4 grup bulurum. Aynısı işte. Ne yapacaksın? 15x'i alacaksın. 3'e böleceksin. Buradan da 5x grup gelmiş olacak. 5x tane grup gelmiş olacak. Aynı mantıkta 15x'i alıp da 5'e bölersen buradan da 3x tane grup gelmiş olmayacak mı? Ve bana soruda diyor ki dikkat et. Her gruba birer başkan seçiliyor. Bir grupta bir başkan varsa burada toplam kaç grup var? 5x grup var. O zaman buradan 5x tane başkan gelmesi lazım. Aynı mantıkta bir grupta bir başkan varsa 3x grupta da 3x başkan gelecek. Buradan da 3x tane başkan geldi. Ne diyor bana? Kız başkan sayısı yani soldakiler erkeklerden kaç fazlaymış? 8 fazlaymış. O zaman x'in farkı da 8 eşit olmalı. Yani 2x'imiz eğer ki 8 ise x değerimiz de kaç gelmiş oldu? 4 gelmiş oldu. Bizden ne istiyor? Okuldaki toplam öğrenci sayısını istiyor. Eğer ki x'ini toplarsan sonuç 30x gelecek. Biz x'in de 4 olduğunu biliyoruz. Bu durumda sorunun doğru cevabı da 120 yani Adana gelmiş olur, tamam mı? Dördüncü soru. Bir banka şubesinin iki katlı binasında birinci katta bulunan kişi sayısı ikinci katta bulunan kişi sayısının iki katıymış. Hemen yazalım. Birinci katta bulunan kişi sayısı ikinci katta bulunan kişi sayısının iki katıysa. Ben bu durumda ikinci katta bulunan kişi sayısına x dersem birinci kat 2x gelmiş olmayacak mı? Bana soruda diyor ki ikinci katta bulunanlardan 10 kişi birinci kata inip birinci katta bulunanlardan 30 kişi ikinci kata çıkarsa. Bak cümle cümle okuyalım. İkinci katta bulunan kişilerden 10 kişiyi ne yapıyorsun? Birinci kata indiriyorsun. Sen şimdi ikinci kattan 10 kişiyi birinci kata indiriyorsan bunun anlamı ne? Birinci kat 10 kişi arttı. İkinci kat 10 kişi azaldı. Aynı şekilde birinci katta bulunanlardan da 30 kişi ikinci kata çıkarsa bunun anlamı ne? Birinci kattan 30 kişi eksilecek. Bundan o zaman 30 çıkarmam lazım. Hemen 30 çıkartıyorum. Eğer ki 10'dan 30 çıkartırsam kaç kalacak? Eksi 20 kalacak. Eğer ki 30 kişi ikinci kata çıkarsa buna da 30 ekliyorum. Burası kaç gelmiş olacak? X artı 20 gelmiş olacak. Son durumda her iki kattaki kişi sayısı ne oluyormuş? Eşit oluyormuş. Yani x de birbirine eşit olmak zorunda.
X'i sol tarafa aktardım. Eksi 20'yi sağ tarafa aktardım. Bu durumda x değeri otomatikman kaç gelmiş oldu? 40 gelmiş oldu. Bizden ne istiyor? Binadaki kişi sayısını istiyor. Çocuklar bakın, siz buradaki oynamaları hiç bakmayın. Siz toplamda sonuçta binaya ekstradan bir kişi getirdiniz mi? Getirmediniz. O zaman başlangıçtaki kişi sayısı kaçsa buradaki toplam kişi sayıları da o olmalı. Bakın zaten toplarsanız artı 10 ile eksi 10 gidiyor. Eksi 20 ile artı 20 gidiyor. Hepsi toplam 3x geliyor. O yüzden hiç ya hocam hani buraya mı bakacağım, buraya mı bakacağım, buraya mı bakacağım demeyin. Zaten hepsi sana aynı şeyi verecek. Çünkü sen binaya dışarıdan bir kişi getirmedin. Sadece birinci katı aldın, ikinci katı koydun. İkinci katı aldın, birinci katı koydun. O yüzden toplam kişi sayısı her zaman buradakilerin toplamı olmalı. Yani cevap ne gelmeli bu durumda? 3x gelmeli. Ben x'i de 40 bulduğum için sorunun doğru cevabı da 120, yani Ceyhan gelmiş olması gerekiyor. Tamam mı? Beşinci soru. 3 farklı ürünün normal ve indirimli fiyatı gösterilmiştir. Ürün ismini vermiş, fiyatları vermiş, yapılan indirim oranlarını istiyor. Çocuklar ben bu oranları yüzde olarak bulsam olur mu? Olur. Bir şey fark etmez, aynı şey. Bak, başlangıçta normal fiyat 5 lira, indirimli fiyat kaç lira? 4 lira. Bu durumda yapılan indirim kaç lira? 1 liralık bir indirim var. Peki kaçtan 1 lira indi bu? 5 liradan. O zaman soru şu. A için konuşuyorum. 5 TL'den 1 TL'lik bir indirim varsa soru şu. Yüzde kaç indirim vardır? Dikkat edin, buradan buraya gelirken 20 kat var. Burada 20 kat gelecek. O zaman A için ne gelmiş oldu? %20 gelmiş oldu. Geliyorum B için. Bak, normal fiyat 10 lira, indirimli fiyat 9 lira. Kaç lira indirim yapıldı? 1 lira. Ama kaçtan yapıldı bu indirim? 10 liradan yapıldı. Bu durumda 10 TL'de 1 TL indirim varsa sorumuz şu. Yüzde kaç indirim vardır? 10 katı, 10 katı. Bu durumda %10 indirim gelmiş oldu. 3 TL'den 2 TL düşüyorsa toplam kaç lira indirim geldi? 1 lira indirim geldi. Ama dikkat et, bu indirim kaçtan indi? 3 TL'den indi. O zaman diyorum ki ben de ya 3 TL'de 1 TL indirim varsa yüzde kaç indirim vardır? Dikkat et, bak buradan buraya geçerken ne yaptı? 3'e böldü. Sen de bunu 3'e bölersen o zaman x değeri bu durumda ne gelmiş olacak? %100 bölü 3 ki bu da ne yapar? 33.3 küsurat şeklinde devam eder. Yani bu da ortalama %33.3 gibi bir ne yaptı? Değişime uğradı. Yani indirime uğradı. Bu durumda en büyük değişim kimde? C'de. Daha sonra A'da, daha sonra B'de gelmiş oldu. En büyük C, ardından A, ardından B. Yani sorunun doğru cevabı da Bursa gelmiş olması gerekiyor. Tamam mı? Şunu unutma sakın. Eğer ki yüzde hesabı yapacaksan Yüzde hesabı her zaman ilk fiyattan yapılır. Bak ne dedim ben sana burada? İndirimi bulduk. Peki kaçtan indirim var dedim? İlk fiyattan. 5 liradan 1 lira indirim varsa yüzde kaç diye kendime sordum. Bunu unutma. Bunu yüzde problemlerinde kar zararda çok kullanırsın. Haberin olsun, tamam mı? Evet, geliyorum yavaş yavaş 6. sorumuza. Bir kafede oturan iki arkadaş 5 bardak çay, 1 bardak portakal suyu içmiş ve tatlı yemişlerdir. Kaç tane yediklerini bilmiyorum. Çok da önemli değil bu soruda. İki arkadaşın ödedikleri hesabın bir kısmı aşağıda verilmiştir. Şimdi şöyle yapalım. Bak şuradaki toplam fiyatları ilk önce biz bulalım. Bir tane çay 1,5 liraysa herhalde bu milattan önce. 5 tane çay 5 çarpı 1,5'tan ne geldi? 7,5 lira gelmiş oldu. Aynı şekilde bir tane de portakal içmişler. Oradan 9 gelecek. Şimdi şöyle düşün. Adam bana tatlıyı göstermiyor. Ama ben çayla portakal suyunun toplamda 16,5 lira olduğunu görebiliyorum. Ben 16,5 lirayla kimi toplarsam sonuç 28,5 yapar? 12'yi. Yani bu durumda bizim tatlımız 12 TL gelmiş olması gerekiyor bu cepte. Diyor ki bana bu iki arkadaş kaç bardak çay daha içseydi ödeyecekleri toplam hesabın 2 bölü 7'si tatlı için ödedikleri tutara eşit olurdu. Şimdi bu arkadaşlar diyelim ki x tane daha çay içmiş olsunlar. Şimdi bir tane çay 1,5 liraysa x'ten çay ne gelecek? 1,5 çarpı x lira gelmeyecek mi? Şimdi ben başlangıçta zaten toplamda 28,5 harcamıştım. 28,5'un üzerine o zaman bu kadar daha çay fiyatı gelmiş olmadı mı? İşte bunun 2 bölü 7'si kime eşit olacakmış? Tatlının fiyatına, yani 12 liraya eşit olacakmış. Ne yapacağım bundan sonra? Artık işlem yapmam gerekiyor. Bunun paydasında gizli 1 var. Karşılıklı ikileri sadeleştir. 6 geldi. İçler dışlar yap. 7'yi karşı tarafa atarsan dikkat et. 1,5x artı 28,5 kime eşit gelmiş olacak? 42'ye gelmiş olacak. Bu arada hocam nasıl attınız diyenler varsa tabii şöyle yaptım başlangıçta. Bunun paydasında gizli 1 var. 7 ile 1'i çarptım. Bunun paydasının tamamı 7 geldi. Öyle karşı tarafa attım. 28,5'u sağ tarafa at. Bu durumda 1,5x yani 1,5 demek ne demek? 3 bölü 2 demek. X kime eşit gelmiş oldu? 42'den 28,5'u çıkar. Kim gelmiş olacak? 13,5 gelmiş olacak. Bunu da git rasyonel şekline yaz. 3 bölü 2 çarpı x kime eşit geldi? 135 bölü 10'a eşit gelmiş oldu. Hemen karşılıklı ikileri sadeleştir. 2'ye böldüm bir kere var. 10'u 2'ye böldüm 5 kere var. 5'e de 135'i sadeleştirir misin? Kaç gelecek? 5'i 5'e böldüm bir kere var. 135'i 5'e böldüm 27 kere gelmiş olması gerekiyor. 3x 27 ise bu durumda x de kaç gelmiş olması gerekiyor? 9. Yani bu adamlar eğer ki 9 tane daha çay içerse böyle bir ifade gelmiş olması gerekiyor. Tamam mı?
Evet, geliyorum yavaş yavaş 7. sorumuza. Aşağıda A ve B şırıngalarında A olanında 6, B olanında 5 eşit seviyeyi gösteren ana çizgiler vardır. Bakın bunlar neymiş? Eşit çizgiymiş. Eşit seviyeymiş. Şimdi peki ben buradaki seviyelerde ne kadar işte birim olduğunu biliyor muyum? Bilmiyorum. Bunlar birbirinden farklı olsun diye mesela şuradaki ifade A kadar almış olsun. Buradaki ifade B kadar ilaç almış olsun, tamam mı? Bunu bir kere söyleyelim. Bana soru diyor ki şırıngalarda şekildeki gösterge seviyelerinde eşit miktarda ilaç vardır. Şu an burası 1A ise 1A burası 1A burası. Yani buradaki dikkat et şırıngada toplam 3A ilaç yok mu? Var. Buradaki şırıngada toplam kaç ilaç var? 2B kadar ilaç var. Yani bir kere 3A ile 2B birbirine eşit olmak zorunda. Ayrıca bana soru diyor ki her iki uzun çizgi arası B A'ya göre 4 miligram fazla. Yani B ile A arasındaki fark kime eşitmiş? 4 miligrama eşitmiş. Çocuklar iki uzun çizgi arası şu büyük B şırıngasında küçük B eşit değil mi? Aynı şekilde iki uzun çizgi arası bu A şırıngasında küçük A eşit değil mi? O yüzden işte B ile A arasındaki fark kime eşitmiş? 4 eşitmiş. Burada eksi A'yı sağ tarafı gönder. Sen bu durumda B'nin A artı 4 olduğunu biliyorsun. Al, yukarıda B gördüğün yere yaz. Eğer ki yazarsak bu durumda 3A eşittir. 2 çarpı ne gelmiş olacak? A artı 4 gelmiş olacak mı? 2 içeri dağıt. 3A eşittir 2A artı 8'den 2A'yı sol tarafı gönder. A'da kim gelmiş oldu? 8 gelmiş oldu. Bizden neyi istiyor soruda peki? Boş olan B şırıngasının tam dolması için kaç miligram ilaç gerekir? A 8 ise dikkat et bak ben burada yerine yazsam B'de kaç bulmuş oldum? 12 bulmuş oldum mu? Peki B'nin dolması için toplamda 1, 2, 3, 4, 5 tane B ihtiyaç yok mu? 1B 12 ise 5B de otomatikman 60 miligram. Yani sorun doğru cevabı da Bursa gelmiş oldu, tamam mı? 8. soru. İki katlı bir otoparkın birinci katında A tane, hemen yazalım. Birinci katta A tane, ikinci katında B tane araç park halindedir. Birinci kattan A tane aracın B tane eksiği. Ne demek bu? A eksi B tanesi demek. İkinci kata gönderiliyor. Ne demek bu? Birinci kattan bu kadar araç eksildi demek. İkinci kata bu kadar araç gitti demek. Eksi içeri dağıtırsak eksi A artı B geldi. A'lar gitti. Birinci katta B kaldı. B'ler gitti. İkinci katta A kaldı. Bu durumda son durumda da araç sayısı böyle gelmiş oldu, tamam mı?
9. soru. Enes evinden çıkıp okula doğru yürüyerek bir nokta duruyor. Şimdi bak bunu bir çizelim ilk önce. Şöyle bir çizgi halinde bunu bir gösterelim. Diyelim ki şu nokta, şuradaki nokta, bunu bir kırmızıyla gösterelim. Neresi olsun? Enes'in evi olsun burası. Burası Enes'in evi. Şurası da Enes'in neresi olsun? Okulu olsun. Burası da okul. Tamam. Diyor ki bana eğer durduğu noktadan ne yapmış Enes? Evinden çıkmış, okula doğru yürüyerek bir nokta durmuş. Diyelim ki Enes'in durduğu nokta burası olsun. Şimdi durduğu noktadan 100 metre daha ileri giderse 100 daha ileri gitti. O zaman burası 100 metre olmalı. Geldiği noktadan, yani şurasından bahsediyor. Okula olan mesafe eve olan mesafenin 4 katıymış. Ben bu durumda eve olan mesafeye x desem okula olan mesafe ne geldi? 4x geldi. Bak bu x'in 100'ü buradaysa x eksi 100 de buraya kalmış oldu mu? Oldu. Bu cepte. Şimdi dikkatli ol lütfen. Diyor ki bana eğer durduğu noktadan neresiydi orası? Bak tam da burasıydı. 100 metre daha geriye gelirse 100 daha geriye geldim. Eğer ki 100 daha geriye gelirsen şurada bir yere gelmedin mi? Geldin. Demek ki bu uzunluk 100 kadar. Bunun tamamı x eksi 100 ise x eksi 100'ün 100'ü burada. O zaman buraya ne kaldı? X eksi 200 kaldı. Gelirse dikkat et. Geldiği noktadan okula olan mesafe, dikkat et, yani şuradan şurasını kastediyor. Eve olan mesafenin yani x eksi 200'ün 6 katıymış. O zaman ben buradan ne anlıyorum? Dikkat et. Burası 4x. 100 buradan, 100 buradan 200 geldi. 4x artı 200 x eksi 200'ün kaç katıymış? 6 katına eşitmiş. 6 içeri at. 4x artı 200 6x eksi 1200'e eşit olmak zorunda. Sol tarafı gönder, sağ tarafı gönder. Bu durumda 1400 2x eşitse x'te kaç gelmiş oldu? 700 gelmiş oldu. Benden ne istiyor? Ev ile okul arasındaki mesafeyi istiyor. Bu mesafe zaten toplamda 5x değil miydi? 5x'ti. X de 700 buldum. O zaman 5 çarpı 700'den de sorun doğru cevabı ne gelmiş oldu? 3500 yani Ceyhan gelmiş oldu, tamam mı? Geliyorum 10. ve testin son sorusuna. Bana bir toplam maliyet söylemiş. Değişken maliyet söylemiş. Peki neymiş bu değişken maliyet? Sabit maliyetten bağımsız üretilen her bir ürün için katlanan maliyet. Ne demek yani bu? Mesela bir ürün için 1 liraysa iki ürün için 2 ile çarpmış 2 lira. 3 ürün için 3 ile çarpmış 3 lira. Bana adam ortalama birim maliyeti vermiş. Buna göre tabloda bir atölyenin Şubat ayında ürettiği bir ürün için katlandığı sabit maliyet ve bir adet ürünün değişken maliyeti gösterilmiştir. Şubat ayında toplamda bu kadar adet ürün üretildiğine göre ürünün ortalama birim maliyeti kaç liradır diye soruyor bana. Ben ürünün ortalama birim maliyeti nasıl bulacağım? Şuradaki formül yardımıyla.
İlk önce toplam maliyeti bir bulalım. Toplam maliyet demek ne demek? Sabit artı değişken maliyet demek. Sabit maliyet kaç lira? Dikkat et. Sabit maliyet toplamda 100.000 lira. Bu cepte. Artı değişken maliyete dikkat et neydi? Bir adet ürün için 5 liraydı. Peki ben şu anda kaç tane ürün üretiyorum? 200.000 tane ürün üretiyorum. Bir tane üründe 5 liraysa 200.000 tane üründe 5 çarpı 200.000'den 1 milyon gelmiş olması gerekmiyor mu? Gerekiyor. O zaman ikisini toplarsak toplam maliyet ne gelmiş oldu? 1 milyon 100 bin gelmiş oldu. Bu toplam kim? Toplam maliyet. Hemen bir yazalım. Toplam maliyet bu geldi. Biz eğer ki toplam maliyeti üretilen ürün adedine bölersek ortalama birim maliyet ortaya çıkmayacak mıydı? Çıkacaktı. O zaman 1 milyon 100 bini aldım. Kime böldüm? 200 bine böldüm. Böldüğüm takdirde dikkat et, dikkat et. Şuradaki sıfırları bir götürelim. Buradan 1, 2, 3, 4, 5 tane sıfır götürdüm. Buradan da 1, 2, 3, 4, 5 sıfır götürdüm. Eğer ki 11'de 2'ye bölersen sorun doğru cevap 5,5 yani Bursa gelmiş olması gerekiyor. Tamam mı? Evet çocuklar, bir testin daha sonuna geldik. Bir sonraki testte görüşmek üzere. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum.